Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şu evde geçirdiğimiz pandemi dönemlerinde, sokağa çıkma yasağı dönemlerinde aslında sürecin başladığı günden bugüne kadar çok enteresan olaylarla karşılaştık. Hem komik, bizi güldüren hem de bizi çok üzen e, görüntülerle karşılaştık. Şimdi isterseniz onları bir izleyelim, bir e, beyin fırtınası yapalım. Ondan sonra tekrar buradayız.
Bir kilo pırasa.
Evet.
Bir, şimdi bir bizim çarşamba pazarında fasulye gördüm. Taze fasulye çıkmış.
Evet.
Yarım kilo da taze fasulye.
Evet.
Ha bir de e, affedersin, onun yan başında pastacı var. Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
E, peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor. E, dört tane alsan yeter.
Pazara niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
Gel ne? Bırakın bırakın. Bırakın. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Bir çay içeyim de. Onur şu çay ver oğlum ya.
Şimdi koronavirüs gelebilir mi abi sana?
Ya ne anlar, hiç bir şey olmaz. Kolonya çok nasıl aldık. Amına kodumun Çinlileri. Bize kolonyayla banyo yaptırıyorlar. He, orospu dölleri. Fareyi yediler, çekirgeyi yediler. Gel lan pezevenkte kuzu var, tosun var. Ben kesem kesem yiyin. Ey usta gelin Malatya kayısı yiyin de güzel güzelim. Böcüğüne cücüğüne ne işiniz var?
Virüsten dolayı dışarı çıkamıyor. Aha.
Kız mı Emre anahtarla kapıyı kilitlemiş. Bu an üç gündür ben içerideyim.
Aynen, sesin geliyordu, dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Hemen ne da tatlı oluyor böyle çay şöyle.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Vallahi kekimiz böreğimiz dolayı diyorum, gel gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen koşturuyor mu? Şey geldi de, Rus geldi deyin. Herkese gelmedi, bize geldi. Bizim...
Arif çok yola çıkma oğlum.
Nasıl baba, sürebiliyor musun?
Evet evet bayağı alıştırdın. Evet.
Konuştum.
Bana yaklaşma. Sütünü iç. Tamam. Bakanım cips ister misiniz?
Bana yaklaşmayın.
Ben yiyorum o zaman.
Tamam. Bana yaklaşmayın. Tamam.
Bakanım ben TikTok çekmeye gideceğim.
Bana yaklaşmayın.
Peki beğenir misiniz?
Tamam.
Bakanım kahve içmek ister misiniz?
Bana yaklaşmayın.
Ben içebilir miyim o zaman?
Tamam.
Beşinci sorunun cevabı ne?
Bana yaklaşmayın.
Ya bir tane söyle ya, sınıfta kalacağım.
Tamam.
Hadi.
Bakanım içindeki ilk yarısıyı ben yedim.
Bana yaklaşmayın.
Ama gelmeden önce kolonya sürdüm.
Tamam.
Tamam.
Bakanım bisküvi ister misiniz?
Bana yaklaşmayın.
İyi, ben yiyorum o zaman.
Tamam. Bana yaklaşmayın. Tamam. Bana yaklaşmayın. Tamam.
Bakanım ben TikTok'ta yayın açacağım.
Bana yaklaşmayın.
Tamam, bana spor araba atar mısınız?
Tamam.
Tamam.
Bakanım yer misiniz?
Bana yaklaşmayın.
Tamam, ben yiyorum o zaman.
Tamam.
Bakanım çekirdek yemek ister misin?
Bana yaklaşmayın.
Ben yiyorum o zaman.
Tamam.
Efendim yemek yiyecek misiniz?
Bana yaklaşmayın.
Yiyeceğim mi?
Tamam.
Aç ağzını. Bakanım dans videosu çekelim mi?
Bana yaklaşmayın.
Bir tane çeksek ya.
Tamam.
Bakanım ezan okundu, cemaati bekliyoruz sizi.
Bana yaklaşmayın.
Cumhurbaşkanı da orada olacak.
Tamam.
Tamam.
Bana yaklaşmayın.
Bakanım dezenfektan sıktım.
Tamam.
Bakanım beni evlendirsene.
Bana yaklaşmayın.
Ya evlendir, hemen gideceğim ya. Vallahi mı lan?
Başkanım gübreyi dağıttık, tarlaya ekelim mi?
Bana yaklaşmayın.
Ama vakti geldi ya, ekmemiz lazım.
Bakanım ben evde çok sıkıldım.
Bana yaklaşmayın.
Dışarı çıkabilir miyim?
Tamam.
Bakanım ne çalayım?
Bana yaklaşmayın.
Oyun havası çalıyorum o zaman.
Tamam.
Bakanım iki tane kız düşürdü.
Bana yaklaşmayın.
Ama seninki kıvırcık.
Tamam.
Seninki
Bakanım kuaförler açabilir miyiz artık?
Bana yaklaşmayın.
Ama kafamda sarı kalmadı. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu kanalımızın gelirlerini biz sokak hayvanları için kullanıyoruz. Kanalımıza mutlaka ama mutlaka abone olun. Videolarımızı beğenin. Bizi önerin arkadaşlar.